Selam kuzularım. Kafaya koydum bu sokuk dedeyi hard yapacağım. Bayağı hard yapacağım. Ama bu farklı dedişko biliyorsunuz. Gezegen sitesinin farklı dedişkosu. Şimdi şöyle yapacağız. Hard hard. X beti böyle sağlam hard alacağım. Tamam mı? Sonra kafa karıştırıp far falan atacağım. Anasını ağlatacağım. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Öyle gelsin bakalım. Öyle bir sertişko. Dişko kafasını sikiş. Uy bak 31. Bak 3. sıra 3 tane dede. 1. sıra 1 tane dede. Hadi bakayım 31. Sağlam ol. Aha güzel başladı. Abi. Ah, geldi. Sarı marı. Ağzına tüküreyim. 6 tane ama çok da yakın değil yani. Tamam kötü başlamadık. Ben. Lan lan. Az yeşil de geldi. Az yürüt lan sarı marı. Amanın amanın. Tamam lan iyi iyi. Al hadi bakayım. Hadi bakayım. Yap hareketini dedem. Kırmızı. Ah. Kırarım kolunu bak. Aa güzel lan. Lan oğlum iyi gidiyor ha. Aa hadi. Yüzük ne olur yüzük. Aa, yüzük de ver, yüzük de ver. Lan yürüt. Oo yürü. Yürü yürü yürü. 3, 13, 11. Aa çarp. 13. Tamam süper. <laughs> Kaç oldu? 13. 39. Güzel. Doldu hocam doldu. <laughs> Yürü. Sikeceğiz. Dedeyi sikeceğiz. O Max Win bugün gelecek. O Max Win bugün gelecek ve yayın... Aa! Onca... Aa! Ananı sikeyim. Yayında olmadığım için hepiniz üzüleceksiniz. Yürüt. Sarı, pembe, yüzük, müzük bir şey. Aa! Oo yürü lan. Sarı da ver. Bir tane, bir tane. Aa verdi. Ne vereceğim? Yüzük. Yüzük. Aa, yüzük. 7'de kaldı. Yüzük. Bir tane daha versen amına koymuştuk. Aa, yürü bebeğim. Oha yürü. Lan bir de uzatırsan nasıl siktir paranın? Aa. Yüzük yeşil. Aa yeşil de geldi. Lan X at. Uzat. Lan kudum. Aa. Lan ne olur biraz daha ver. Böyle bitme bak lütfen. İlk kez seni açık yakaladık. Aa. Oğlum çarpan çok iyi. Bir taç patlatsa anasını sikeriz anasını. Hadi lan. Süpersin. Yürüt az daha. Lan, ekran çok kötü. Yürüyecek bir ekran değil. Hadi ne olur. Sert sikeceğim seni dede. Dedenin kafası çamaşır makinesine sıkışmış. Ah bu oğlum be. Ah bu oğlum. Ama güzel. Ama güzel. Ama güzel. Tamam. Sakin. Ah çok iyi oldu. Sakin. Sakin. Şimdi biraz sert farmişko. Bu oyun aslında farmişko oyunu. Böyle yüksek farm amına koyarız bir de girerse var ya bak. Şu an çok güzel. Niye çok güzel biliyor musunuz? Acayip iyi kar yaptık. O karla farm atarken bir sağlam daha vursak amına koyarız para. Oğlum. Sarı ver. Pembe ver. Pembişko bir tane. Sonra bir de X at. Al ekrana bak. Atsana lan bir X. At X ne olur. Atsana. Atmadı. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz kuzularım? Gelsin bakalım.
Bu yüksek farm atıyor. At amına koyayım. At sikeceğiz onu at. Verecekse bugün veresin. Oğlum. Sakin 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 sakin. Buradan alsa düşünsenize amına koyduk oyunu. Lütfen dedem. Belki. Ne koyayım? Yani şunu ne veriyorsun ya? Amına koyacağız amına. Bak. Bu globalde yayınlanacak. Bu videolar globalde. Hello my friend. Sikerim. Verelim, gaza gelmeyelim. Sakin olalım. Sakin olalım. Amaç kasayı katlamak. Dedeyi sikmek veya sikilmek değil. Yani dedeyi sikmek ama sikemezsin abi. Sonuçta tanrı bir kere. Ha? Ne vereceksin? Belki kırmızı ya da sarı da nah verir amına. Taç patlatamıyoruz hiç. Gezegenin M'lerini patlatamıyoruz. M hadi be. Kırarım kolunu bak. İlyas! İyi başladık iyi. Şu an neşeliyim o yüzden. Birazdan ağlarız. Allah'ım ne olur ters totem. Ters totem işko. Bak kafa karıştıracağım böyle. Bir çıkacağım bir ineceğim. Bir çıkacağım bir ineceğim. Bir azaltacağım bir arttıracağım. O ne olduğunu anlamayacak. Diyecek ki kim o lan bu lavuk geldi bizi sikecek. Tek atıyoruz ama. Şu an şu karımız da var ya, farmlarken yüksekten bir girse amına koyarız ortalığı. Tamam. Oğlum az yürüt lan. Oo, Xat! Ne olur ananı sikeyim. Xat! Ah! Kupa yüzük. Kupa yüzük. Ah ne olur Xat. Lan 3 bile atsan yeter. Lan X lan X. Aa, atsana. Orospu çocuğu. Bir söyleyeyim mi? Ananı avradını sikeyim. Aklıma bir şey geliyor. Yapmam ne olur? Yaparsam ne olur? Çok büyük bir mallık olur değil mi? Ha? Değil mi? Çok büyük bir mallık. Oğlum hadi lan şu büyük lan var ya, şunlardan birinde alsan amına koyacağız ortalığını. Amına koyacağız. At lan şunu. Yeşil gelir bence zaten de. Yani. Oğlum çok yüksek ya. Bu farmdan alır mı oyunu amına koyayım ya? Siteyi kaldırıp götürürüz amına. Düşünsene bu farmdan oyunu alıyor bir de maksimum veriyor amına koyayım. Bana ödeyemez. Ne ödeyemez ulan bu gezegen neler öder neler amına koyayım. Nelerimizi aldı bırak da ödesin göt. Hadi bebeğim. Bak müdahale geliyor yine bak. Müdahale geliyor bak. Bir anladın mı? Anladılar kazanacağımızı bir dokunuyorlar bize dokunuyorlar. Şöyle biraz daha arttıralım. Lütfen ya lütfen ya.
Tamam, sakinim. Sakinim. Problem yok. Problem yok. Siz de sakin olun. Plana sadık kalın. Rahat olun. Sonuçta verecek. Bence oyun açık. Bir hissettirdi orada bize açık olduğunu. Sarışko, kırmızışko. Hadi bebeğim ko. Mavi. Ne vereceksin? Devam et. Ulan 14 bine. Aldı ananı sikeyim hadi. <laughs> Ne olur. Ne olur. Tamam sakin ol. Çok cool takıl. Şimdi burada max win verecek. Oy hesaplayamadım. <laughs> Ah max win ne olur dedem. Öde bizi. Allah'ım ne olur. Kırarım kolunu bak ödemezsen. Ananı sikeyim oyunu aldı. Ağzına sıçayım senin. Bak 7 çarpan boş gittin. Ödemeyeceksin değil mi? X'siz de bu değil mi? Aha. Sarı yeşil. Yüzük. Oğlum. Biri de bırakma şunu ya. Oğlum çok yüksek oyun amına koyayım. Bir tane taç patlatsa zaten 20 bin amına koyayım. Abarttım biraz da. Tamam. Ok gibi gitti belli oldu. Tamam. Sakin yeşil belki. Ya amına kodum oyunu ya. Niye aldın böyle yapacaktın o zaman? Lan farm atarken daha çok ödedin ya. Ya Allah belanı vermesin senin. Bir müdahale inceden. Püh amına kodum oyunu senin. Püh. Piç. Ah. Abi bu bet kapalı demek mi? Yoksa bu bete hani aldı ödemedi ya. Şimdi kendin satın alsan öder demek mi amına koyayım ya? Bu ne demek ya? Zaten bunu bilsek zengin olurdun lan. Ah. Hadi oğlum bir kere daha alır mısın aynı betten? Almazsın çünkü niye alasın ki? Mavişko, yeşilişko, sarışko, yeşilişko, ananişko, yüzükişko, xişko, yeşilişko, x at lan piç be artık x at ya. Ananı sikeyim x at. Lan yüzüğü de vermiyor. İnat etti amına koymuş. Altı yüzük ilk şeyden beri dönüyor da atmıyor. Oğlum sanki bir dakika dur. Galiba max win gelecek. Tabii efendim. Ah. Bak hala karla farm atıyoruz. Tamam mı? O ödediği karla farm atıyoruz. Bir böyle bir zınk yapsa amını siktik ortalığın. Şu parada mesela düşünsene oyunu alıyor. Düşünsene çıldırırsın amına koyayım. At lan mavi. Oğlum hadi lan. Sakin sakin. Biraz nabız düşür. Plana sadık kal. Biraz nabızı ve beti düşür. Götün kalkmasın. Öyle bile alsa harika. 42 bin oyun amına koyayım. Hem de 84'ün yarısı. Oldu. Bak aha. Tamam bak. Çarpan görünce satın alıyorum. Benim sistemim bu. Burayı biraz daha yürütürsen harikasın ki. Amına koyayım senin. Yani gerçekten inanılmazsın ya. İnanılmazsın ya. Ya inanılabilir bir insan. Oy bak. Şu dizilişe bak. Amına koyayım. Yarrak gibi.
Kim olmaz. Ters totem. Hadi dedem. Lütfen bir müdahale. Yarrağı yedik. Yine dünyanın en kötü dede, yapma oğlum ya. Yapma Allah'ın aşkına. Kırmızı kırmızı giymişsin senin. Ya senin evveliyatını sikeyim senin ya. Senin sarı at. Sonra yeşil at. Sonra da pembe at. Sonra da 500x. Yarrağımı atarsın. <laughs> Ya neden yapıyorsun bunu? Az da bizi öde ya. Tamam, sıkıntı yok. Yok beyler. Yeşil ve kum saati geldi. Plana sadık kal. Kum saati ve mavi de gelecek. Mavi de gelecek. Sonra 100x atacak. 100. Aa, X at. 100'ü geçtim X. Amına koyayım. 2 ne ya? Bir tane daha ver bari. Aa, <laughs> ya şunu vereceğine çarpan at ya. Of neyse. En azından Malibek'e yaklaştık. Bir kere ödesen. Bir kere taçlasan bizi. Aha ananı sikeyim. Uzat bari ya da X at. Lütfen ne olur dedem. Attın da ne attın ki? Ah tamam amına koyayım senin. Tamam zarar etmedik. Güzel kârdayız. Bir de zınk diye. Ben son spin ödediğini zaten ömrümde ne gördüm ne duydum ne yaşadım ya. Sertişko, sertişko. Şişko, sertişko. Şişko. Ha yüzük. Sarı. 500 çarpan diyecektim. Bu geldi yine. Bu lanet köpek geldi ya. Senin yüzün. Bir sike yara geldin bari al verdim. Yeşil, kırmızı. Kapında kırmızı mavi siren. Daha bir şey görmedin abisi sen. Amına koyacağım senin dedi. At lan bir X. Ah şunu da ver. Vermeyeleri ver. Ananı sikeyim. Verme. Niye veresin ki? Doğru. Vermezsin çünkü sen alırsın. Sadece alırsın. Bir tane daha sert yapacağım sana. İçime bir doğdu amına koyayım. İçime bir doğdu da. Umarım içime doğan içime girmez amına koyayım. Ne olur. Sarı, kırmızı, yeşil. Hala karımızla farm atıyoruz. Bak farm bu oyunda bence önemli. Bir zınk headshot yapsa vurduk kafasını attık ya. Kafasını koparıp atarız amına koyayım. Ya oğlum ama çok zor ya. Bu betten oyunu alacak da yüksek ödeyecek de amına koyayım ya. Oldu. Aha. Ah bir amına koyayım senin ya. 200'e indiğim zaman yine bir satın alım yapacağım. Sağlam, sert işko. Kumar hızlı beyler, kumar hızlı. Bu ne ya ama 240 bin liralık oyun mu olur bu? Bu gezegeni iyice abartmış ya. Yemin ederim bizi sikmek için yapıyorlar ya. Hayaliyle bizi... Ah dur. Madem biliyorsun sen sikilmek için yaptıklarını, sikilmek için niye can atıyorsun peki Cengo? Ha mal seni, ha geri zekalı, ha seni salak, ha seni aptal, ha seni geri zeka. Amına koydum ama. Nasılsa cennete gidemeyeceğiz beyler.
Nasılsa cennete gidemeyeceğiz. Cehenneme hak edelim. Allah'ım. Benim hülyalarım, benim rüyalarım dünyadan daha büyük. Benim hülyalarım insan hayal etmeden yaşayamaz. Bunun için ah ne önem. Ah. Altı ah. Ödemeyecek. Ah. Yapma. İlyas. Lütfen. İksiz mi bu oyun? Ah. İksiz dede mi bu? Aa, sikti götü. Ananı sikeyim senin. Allah vuracağım yumruğu şimdi ha. Lan ne yapıyorsun ya? Az yürüt. Mına kodumun evladı ya. Ay ananı. Şu an mucize olması lazım buradan dönmemiz için. Böyle taçlar maçlar 50 kere patlatması lazım da yarrağımı patlatır. Amına koyayım senin ya. Yeter ya. Vallahi yeter ya. Ah. Ah. Şaka mı bu? Orospu evladı şaka mı? Raydık beyler. Ananı seveyim senin ya. Ay neyse moral bozma. Şimdi buraya max atacak. Ananı sikeyim ya. Ah. Oğlum bu gerçekten şaka olabilir mi ya? Beni mi sınıyorsunuz ya? Bunu kodum çocuğun ekranlara bak, bomboş geçiyor ya. Ananı sikeyim senin ya. Ya bıktım ya. Niye bu kadar şanssızız ya? Ver mavi sarıyı. Orospu evladı. Orospu evladı. Orospu evladı. Özür diliyorum. <laughs> Aa. Aa, gerçekten yazık. Yazık köpek, yazık köpek. Ver şu kupayı. Ah, kupayı da verirsen süper olabilir, biraz toplar. Ananı sikeyim. Of, bıktım. Bıktım, gerçekten bıktım ya. Bıktım ki ne bıktım amına koyayım ya. At bir şeyler daha. Ha. Belanı vermesin. Ne la? La var ya, yarısını bile ödemiyor. Zar zor. Amına koyayım ya. Biz lanetlenmişiz aga. Bizi biri sikmiş. Bizi lanetlemiş sikerek amına koyayım. Püh seni ben oyun gibi ya. Çocuğu ya. Böyle 100'e kadar da bir farm deneyeyim. Zorlamam. Rayel 200. Sikim. Ne olacak ya abi? Bir kere de bana ver şunu. Amına koydum, bir kere de bana ver ya. Ne olur abi. Ama işte gaza gelmeyeceksin. Malsın çünkü. Aa! Ne yaray ki 30 bin az önce. Neyse hadi hadi ne olur ya. <laughs> Bunun sonucunda siktir olup gider, daha zorlamam bu orospu evladını. Ha çünkü hiçbir şey ödemez. Ne burada da ödem. Aha. Ters totem, ters totem.
Ah, sarı belki gelirse güzel olur. Lan amına kodum ya. Ya anlama ya. At mavi. Tamam sakinim. Pozitif. Negatif basıyorum şu an oyuna. Verecek. Sakinim. Çok rahat, çok profesyonel. Her şey bitti dediğin anda. Aha. At şunu bak bir tane. Sonra sarı da. Aa, yürüt az daha ne olur sarı. Az daha, az daha. X de versene sağlam bir tane. Olur tamam tamam da az daha verebilirdin ya. Ah tamam tamam. Daha ödemez biliyor musun? 10'a 10. Neyse pozitif ya. Niye ödemesin ki? Sakin ol. Sakin ol. Kengo. Daha ödemez. Rami öder daha. Oraya bir 100x atsa sikmiş paranın. Pembe, yüzük, sarı bunlar gelmeli. Sarıyla kupayı verirse bir de. Amına kodumun kupası da sarısı da 7'de kalıyor kardeşim ya. Onları da verse siktik attık parayı. Güzel çarpan var. Bir kere daha taç patlatır mı? Ah patlatır. Hadi güzel al ver yaptık bence. Hadi. Pembiş sarış. Sarı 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 sarı. Aa, İlyas. Tamam. Kötü değil, kötü değil. Bir anda umut, bir anda can suyu oldu. Can suyu. Tamam. Bundan sonra daha zorlamam dedi. Olup giderim. Dedem az daha ver. Vallahi seninle uğraşmayacağım. Gideceğim bak. Yeşil, mavi bir şeyler. Tamam, küfür yok beyler. Küfür yok. Hadi sarı gelir. Aha. La amına koyayım. Az daha yürüt. Ne güzel çarpan yaptın ya. Allah'ım son spin bir şeyler daha versin. Malibek'ten döndük biliyor musun? Acaba son bir tane sert mi yapsam? Ah. Yo yo yeter yeter yeter. Yeter Serdar yeter yeter. Yeter tamam yeter yeter. Alıyormuş bir de. Bir daha bir daha alıyormuş düşsene. Yeter abi, dedeyi daha zorlamanın alemi yok. Ama zararımızı çıkarmalı mıyız ki? Bilemedim ki ya. Yeter yeter. Neyse sizi seviyorum. Güzel heyecan yaşadık bence. Bunu paylaşırım. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. <laughs> Abone ol, beğen, bir şey yap. Amına koyayım senin dede gibi belana.